Dünya onu konuşuyor, o İstanbullularla buluşuyor. WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange beş Ekim'de Doğuş Yayın Grubu tarafından düzenlenen Yeni Medya Konferansı'nda ana konuşmacı olacak. Assange İstanbul Konferansı öncesinde hayranlarına Türkçe bir mesaj yolladı.
Dünyanın konuştuğu isim WikiLeaks kurucusu Julian Assange İstanbullularla buluşuyor. İnternette yayınladığı belgelerle dünya gündemini sarsan Assange, beş Ekim'de Doğuş Yayın Grubu tarafından düzenlenen Yeni Medya Konferansı'nda ana konuşmacı olacak. Konferans öncesinde Assange'dan mesaj geldi.
Beş Ekim'de sizinle Yeni Medya Konferansı için İstanbul'dayım.
Telekonferans yöntemiyle önemli açıklamalarda bulunması beklenen Assange'a soru sorabilmek de mümkün.
Ensure the accuracy of the information.
Lütfü Kırdar Kongre Merkezi'ndeki konferansa Assange dışında internetin en popüler bilgi kaynağı Wikipedia'nın kurucusu Jimmy Wales de katılacak.
Uh, it, it's a complicated social Millions of articles in hundreds of languages. Uh, these days, about four hundred million people a month.